Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte soğuk kahve yapıyoruz. Malzemelerimiz sıcak su. Sıcak suyumuz şu anda kaynıyor. Kaynatırken bir büyüğünüzden yardım almayı unutmayın. Bardak, kahve, bir fincan ölçüler için, bir tatlı kaşığı, bir de çay kaşığı, bir su bardağı, şeker, süt, süzgeç, bir tabak. Bunları da kenara koyalım. Bir de tabii ki de sütümüzü köpürtmeden olmayacağı için French press'e ihtiyacımız var. Normalde çay yapmak için ama ben koyuyorum böyle sürekli yapa yapa sütümü köpürtüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yapımına geçelim. İlk başta tabağımızı alıyoruz. Bununla birazdan işimiz olacak. Şeker, kahve. Bu minik fincanımıza da sıcak suyu dolduralım. Evet, sıcak suyumuzu da babuşkamla birlikte doldurduk. Siz de doldururken büyüklerinizden yardım alırsanız elinizi yakmadan doldurabilirsiniz. İlk kahvemizden başlıyoruz. Ben bunu babuşuma yaptığım için kahveyi onun sevdiği miktarda koyacağım. Siz de sorarak koyabilirsiniz. Şimdi bununla da işimiz bitti. Sıra şekerde. Şekerden de. Şekeri genelde ben iki kaşık koyuyorum ama siz belki şeker bile koymayabilirsiniz. Şeker seviyorsanız sevmiyorsunuz. Bunu atalım. Şimdi ben kaşıkla koymayı tercih ederim. Su tabii ki. Şimdi bir iki kaşık koydum. Ama dört düşünüyorum. Ben iki buçuk gibi koydum. iki çeyrek gibi koydum. Dört fazla olurmuş, onu fark ettim. Şimdi bunları bu şekilde bununla bayağı bir on dakika falan çırpıyoruz. Bunu böyle biraz kremsi bir kıvam alana kadar yapıyoruz. Yani kahve ve şeker iyice erimeli. Erimezse tadı güzel olmaz. Evet, benimki bu kıvam aldı. Böyle birazcık çikolataya benziyor. Ama tadı öyle değil, biraz acı. Bunlar kenarda beklesin. İşimiz var onlarla. Sıra süte geldi. Bu bardağa göre ayarlıyorum. Bu bardağın yarısı süt olacak. Yarısı köpüğü olacak. Böyle hesaplayacağız. Oldu.
Ağzının kapalı olmasına dikkat edin yoksa taşabilir. Köpürme seslerini duyuyor musunuz? Evet, benimki sanırım köpürdü. Evet, güzel köpüğümüz hazır. Bunu buraya doğru koyalım. Bu şekilde köpük bile kalıyor. Köpüğü sürdürmeyecek. Çok güzel. Şimdi bunu ters çevirelim. Sıra bunda. Bir şey deneyeceğim ben. Şöyle güzelce dağıtalım. Bardağı taşırmamaya dikkat edin. Kenarlarına da hafif hafif koyun, dağılıyor. Taşma. Taşma. Nefis bir kahve tarifi. İçmeden önce bol süt tadı gelecektir karıştırmazsanız. Bunu karıştırarak içmenizi tavsiye ederim. Benim kadar dolu köpük yapmazsanız daha kolay içilir. Ben birazcık fazla köpüklü yaptım. Evet. Bu kadar. Şimdi pipetimizi alalım. Hemen burada. Şeffaf pipet çok güzel gözükebilir. Ben bu yüzden şeffaf koyuyorum. Ve güzel bir şekilde ikram edebilirsiniz. Püf nokta şudur. Servis etmeden önce tadı önemli. Kahvemiz hazır ama dış görünüşü de güzel. Nesi eksik? Tadın testi. Bakalım. Çok güzel. İkram edebilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Sonra tekrar görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.